Şeref baban nasıl oldu anneciğim?
Yedi.
Hastalandı mı baban? Üstünü örtse miydik acaba? Ama sıcak burası değil mi? Böyle kalsın. Bakalım kaç tane serum takmışlar Şeref? İki tane takmışlar anneciğim.
İki tane. Şok değil mi?
Çok takmışlar iki tane. Bir de bitince tekrar takacaklarmış, biliyor musun? Sessiz olalım, babam biraz dinlensin. Baksana çok yorgun. Ya Defne Zeynep. Üzüldün mü anneciğim? Babanın şimdi kan tahlilleri de yapıldı. Ultrason da çekilecek sonra. Ondan sonra evimize gideceğiz.
Çantan yine gibi bir şey değil.
Ne gibi anneciğim?
Ee, film gibi.
Evet, böyle karnı bir şey konuda çekiliyor değil mi?
Evet.
Defne Zeynep, bakalım akıyor mu serum? Damlıyor mu? Yo, damlamıyor. Ben mi göremiyorum?
Bitiyor.
Bitti mi? Yo, bitmedi. Daha devam ediyor.
Bitiyor, bitiyor.
Damlamıyor.
Evet, damlamıyor. Neden damlamıyor? Dur bakalım.
Bitiyor, bitiyor. Bitiyor.
Şurada.
Bitiyor mu?
Düzeldi mi? Yo, düzelmedi. Bitmek üzere, çok az kaldı. Birazdan hemşire gelip yenisini takacak, tamam mı? Değiştirecek şimdi. Bakalım bayağı bir azaldı. Çok az kaldı Şeref.
Ama büyüğünde de var.
Büyüğün daha başlamadı. Birazdan takacaklar büyük serum, tamam mı? O da vitaminmiş.
Şu kadar mı?
O kadar değil de birazcık büyük diğerine göre.
Şu kadar.
Evet. Onu da birazdan takacak. Ne kadar?
Şu kadar mı?
Evet, o kadarcık.
Bitmiyor.
Çağırdım şimdi ben, hemşire gelecek, tamam mı?
Evet.
Oynama orayla. Hayır Şeref, oynama, oynamaz ona, tamam mı anneciğim? Şimdi gelecek, diğerini takacak. Nasıl oldun bak, iyi mi babanız?
Biraz daha iyi.
Bak iyi geldi, gördün mü şimdi?
Baba sen ne ister?
Evet.
Şeref yeni serumu taktı. Bakalım ne kadar hızlı gidiyor Şeref, baksana bu. Hem de sarı sarı. Vitamin varmış Şeref bunda.
Evet. Ama benim vitamin şurupu var.
Nasıl koktu Şeref? Farkında mısın?
Hiçbir şey kokmuyor ki.
Almadın mı kokuyu?
Sana kokusu geldi az.
Aa, limon gibi kokuyor.
Baba, baba ben korkmuyorum.
Hani kolonya var ya.
Korkar mıyım, korkmam mı?
Hani kolonya
Sen kokmazsın.
Korkmazsın sen.
var ya hani.
Evet, birazcık böyle farklı kokuyor değil mi?
Çok istemeden yapmış. Aslan önce yapmıştık yine bana değil mi?
Evet.
Evet, sana da iğne yapmışlardı Defne
Ama Defne ağlıyor.
Evet.
Defne
Zeynep.
Evet.
ağlıyor ama ben
Gel, takıldın mı
Yine
ağlamıyorum.
Defne?
korktum ama korkuyor.
Defne ağlıyor, ben ağlamıyorum değil mi?
Korkmazsın sen.
Defne de ağlamadı ya.
Sen benim
Defne en son iğne olduğunda ağlamadı.
Ama tam şöyle yaptılar acımadı.
Ama, ama ben hiç ağlamıyorum.
yanında ben vardım çünkü.
Bak bayağı hızlı gidiyor Şeref ya. Çok hızlı gidiyor vitamin.
Bu diğerinden bile hızlı.
Diğerinden de hızlı, evet.
Bak daha büyük, daha büyük.
Evet.
Kocaman Defne Zeynep.
Anne ufacık ama.
Evet. Ufacık olan bitti.
Ondan
Bitti bitti o. Defne Zeynep.
ufacık yok, ondan büyük.
<laughs> Şeref hayır, gıdıklama ayaklarını. <laughs> Şeref gıdıklama. Defne Zeynep. Hangisi şimdi takıldı babana? Yanına mı çıkacaksın? Ne yapacaksın? Oturacak mısın? Defne Zeynep çok üzüldü babasına. Sen hiç kıyamıyor musun babana Defne Zeynep? Ha, <laughs> çok üzüldü.
Bakalım daha o çok varmış Şeref bunun bitmesine ya.
Bir ay var.
Bayağı bir hızlı gidiyor ama yavaş yavaş da aslında bitmiyor.
Anne bir ay olur mu? Bitmez.
Bir ay değil de on beş yirmi dakikaya biter bence. Defne Zeynep. Ne oldu, daldı mı Defne Zeynep? Sana da takalım mı bir tane? İğne. Serum ister misin?
Anne bana taksana.
Allah korusun.
Şaka yaptım, şaka.
Ben istemem.
İstemez misin?
Biliyor musun? Yüze kadar açarsa çok hızlı gider.
Şeref, bu hala bitmedi mi?
Damarı, damarı parçalıyor.
Yarılamış mı?
Ha.
Yarılamak üzere Şeref bu. Bayağı var anneciğim.
Ha.
Bak bayağı hızlı zaten, olduğundan da hızlı açtılar. Defne Zeynep babanın üstünü örtelim mi?
Yüze kadar var. Biliyor musun?
Örtelim mi babanın üstünü? Üşüdün mü? Üşüdün mü?
Evet, sor sorunu.
<laughs> Üşüdün mü?
Sence üşüdün mü Defne?
İşim.
Üşümedim. Üşümemiş.
Üşümedin mi baba? İyi tamam, Defne diyorsa üşümemişsindir.
Anne bak.
Nereye? Yanına mı uzanacaksın babanın? Hadi uzan. Defne Zeynep sen de mi oraya? Düşeceksiniz. Heh, gel böyle. Şeref'in oyuncağını buldum. Şeref bak oyuncak buldum. Al Defne Zeynep Tetris'le sen oyna bari birazcık.
Bunun adı ne?
Tetris. Şeref sen ne yapıyorsun? Resim mi çiziyorsun anneciğim?
Resim. Evet.
Ne çiziyorsun?
Harf yapayım mı?
Harf mi yapıyorsun? Yap bakalım.
Arkadaşlar bak.
Hangi harfmiş o? Bakalım. Bu hangi harf?
B.
Aferin sana. Defne Zeynep. Ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun? Bakayım anneciğim. Aa Defne Zeynep nasıl bir oyun? Ay çok ses çıkıyor Defne Zeynep bu oyunun ya. Oynama bu oyunu. Çok ses çıkıyor.
Anne.
Efendim Şeref.
Arkadaşlar bakın A.
Aferin sana. Bu hangi harf?
O herhalde bilmiyorum.
İ harfi değil mi?
I.
Bu ne?
K.
Aferin sana. Ya çocuklar benim birazcık işim var. Ben geleceğim birazdan, tamam mı?
Harfleri kapat.
Defne hep oyuncaklarını buraya bırakıyorsun anneciğim ya. Ay, düştü hepsi. Ne yapacağız şimdi, bunları toplayalım bari. Ay bu ses de neyin nesi acaba? Dışarıdan sesler geliyor. Acaba bu ne sesi? Bir bakalım. Çok değişik sesler bunlar ya. Olamaz. Bu da ne böyle, buraya nasıl geldi bu? Şeref'le Defne'ye hemen haber vermem lazım. Şeref, Defne, Şeref, Defne bir şey diyeceğim çocuklar. Arka bahçeye fil gelmiş biliyor musunuz?
Şimdi
Şeref koş file bakalım anneciğim. Fil nasıl geldi? Koş Defne Zeynep, arka bahçede fil var.
ne saçmalama.
Hayır anneciğim git bak göreceksin Defne Zeynep. Bak Şeref sen de bak. Çocuklar gördünüz mü? Çok korkutucu değil mi Defne Zeynep? Şeref, Şeref kalk kendine gel anneciğim.
Ama sıcak mı?
Çok sıcak havada nereden geldi bu?
Soğuk soğuk.
Kapatalım camı Şeref, gel camı kapat.
Bak sıcaklanmış.
Gel görmesin bizi.
Birazcık soğuk.
Binamızı yıkar Şeref, gel kapatalım hemen burayı.
Anne karşı binayı daha yeni yapıyorlar.
Evet yeni yıkıldı orası. Daha yeni yapıyorlar. Kapat kapat Defne Zeynep.
İnşallah orayı yıkarlar, burayı yıkmazlar.
Kapatalım. Nereden geldi çocuklar bu fil ya? Ben çok korkuyorum. İçeri kaçın ya burayı yıkarsa. Defne Zeynep koş. Koş, binayı yıkmadan içeri gidelim.
Anne bir şey diyebilir miyim? O karşıdaki bütün yapı.
Şeref koş. Defne Zeynep koş içeri anneciğim. Şeref gel sen de.
Baba.
Saklan oturalım hadi koş. Arkayı yıkarsa ne yapacağız? Şeref koş Şeref, ne yapacağız arkayı yıkarsa? Oyuncakları da mı getirdiniz?
Al dedi.
Çocuklar bu fil nereden geldi acaba ya? Ben çok korkmaya başladım. Bizi görürse bize doğru gelebilir. Sakın ses çıkarmayın tamam mı çocuklar? Defne Zeynep sakın ses çıkarma anneciğim.
Bir.
Sessiz ol, oturun buraya. Ne Şeref? Kapat kapat kalsın öyle. Hoş kırdığı zaman her türlü gelir. Öyle yapmana gerek yok anneciğim, o giremez zaten. Zaten kocaman olduğu için buradan sığmaz o zaten. Anca böyle hortumuyla evi yıkar Şeref, biliyor musun? Çok korkutucu değil mi Şeref? Defne Zeynep saklandın mı oraya anneciğim?
Anne arka tarafı kırdı.
Niye oraya saklandın? Çık çık, saklanmana gerek yok.
Anne arka tarafı kırdıysa buradan bir düşürse buraya bu binayı da kırar.
Bekle ben bakıp geleceğim tamam mı? Çocuklar ben bir bakıp geleyim tamam mı? Bekleyin beni, ben şimdi geleceğim.
Ben de geliyorum arkamda.
Gel gel Şeref, birlikte bakalım. Bak bakalım anneciğim orada mı? İlk sen bak o zaman.
Tamam.
Orada mı Şeref?
Orada.
Ay Şeref ne yapıyor? Çok korkuyorum ya.
Valizle bile geçiyor.
Ay ya saldırırsa ona Şeref, hızlı geçse bari. Orada bekliyor. Defne Zeynep bekle, sakın ses çıkarmayın.
Çok yavaş yürüyor.
Camı açacağım, ses çıkarmayın. Ona bakalım tamam mı çocuklar?
Ben açayım mı?
Bekleyin. Tamam aç Şeref, çok sessiz olun. Öyle değil anneciğim. Eli sıkışacak. Dur çek çek. Dur. Yandan aferin sana. Bekleyin şimdi. Bakalım, ay çok korkuyorum Şeref. Şeref, Defne hala burada duruyor. Ne yapacağız çocuklar biz?
Biz buraya bahçe mi yapsak ona?
Baksanıza. Hayır anneciğim, o yaşayamaz ki burada.
Ne? Yaşar.
Yaşayamaz anneciğim, burada nasıl yaşasın?
Evi var anne.
Atasak ona.
Çocuklar hadi sessiz olun, gelin camı kapatalım.
Karı var anne.
Hadi camı kapatalım. Defne Zeynep çek elini.
Tamam.
Sonra ben yarabbim eşek.
Abin camı kapatsın. Şeref nereden geldi ki?
Yok. Eşek sıpası.
Ne, ne yapacağız Defne Zeynep? Nasıl geldi buraya kadar?
Eşek sıpası efendim.
Kapa Şeref. Kapa perdeyi de sesimizi duymasın. Hadi içeri gidelim. Ya buraya doğru gelirse, saldırırsa binaya. Çocuklar ne yaparız? Evimizi yıkarsa. Kaçın kaçın, soluna kaçın çocuklar. Nereden geldi bu? Ay Şeref kapıyı kapattın anneciğim. Çok korktum, burada kaldım sandım.
Geç geç.
Defne Zeynep gördün mü abim bana ne yaptı? Ya beni orada bıraktı. Çocuklar bu nereden geldi? Filler neyi sever acaba Şeref?
Ot sever mi?
Cadı teyze mi getirdi acaba onu?
Bilmiyorum.
Ya binamıza doğru gelirse Şeref? Hiç bilmiyorum. Fil hakkında bilgim yok.
Elma mı atsak ona?
Elma mı?
Aa, karpuz yiyor. Ben...
Sevebilir, olabilir Şeref meyve. Aa Defne Zeynep cadı teyze mi getirdi acaba? Fikrin var mı? Kim getirdi onu? Okus pokus mu yaptı? Yoksa o kadar kocaman bir hayvan nasıl getirecekler buraya, değil mi Şeref?
Evet.
Fil.
Kocamanlanmış, kocamanlanmış, kocamanlanmış.
Kocaman anneciğim filler.
Kapıyı yaşayamaz.
Anne bir şey diyebilir miyim sana?
Sihirle getirdi değil mi? Okus pokus yapmıştı.
Anne bir şey diyebilir miyim?
Efendim Şeref.
Hayvan Şimdi Jose'no bizim arkaya mı ışınladı yani?
Işınladı. Olabilir Şeref, bilmiyorum. Cadı teyze bu her şeyi yapabilir. Onun böyle sihirli parmakları var ya Şeref.
Yani bizi sihir, sihirliyor yani. Ya bir şey sihirliyor.
Evet, size de sihirler yapıyor. Evet, sizi nelere çeviriyor görmüyor musunuz? Fil de getirmiş olabilir bence bilerek.
Evet.
Acaba ne yapsak? Polise mi haber versek Şeref? Nasıl gidecek bu buradan?
Polis de bir şey yapmaz ki. Polisi yutar gider.
Bu burada mı kalacak hep böyle? Çok korkutucu duruyor, arka bahçede yaşayamaz ki bu. Ne yiyecek ki? Defne Zeynep ne yapsak acaba? Çık anneciğim oradan, hasta olacaksın.
Anne bir şey değil mi? Aç bıraksak onu.
Aç bırakırsak bu sefer evlere saldırır, bize saldırır Şeref, ne yapacağız şimdi?
Anne, bayılsa yola. E, aç bıraksak onu.
Nasıl? <gasps> Şeref kocaman, kimse taşıyamaz ki onu, kocaman bir filo. Hadi gel bakalım gitmiş mi?
O zaman hayvan bahçelerimiz çağıralım.
İnşallah gitmiştir Şeref. Gel bakalım, çok korkuyorum binamıza doğru geliyor diye. Şeref gel bakalım, Defne Zeynep sen de gel. Hadi bakalım ne yapıyor acaba? Biri bir şey verdi mi acaba, bir bakalım çocuklar.
Aç bakalım.
Şeref görüyor musun? Ben göremiyorum. Hani elini çek, elini çek Şeref. Ben göremiyorum anneciğim orada. Dur ben açayım sana. Açtın mı? Gel bakalım.
Ay gitmiş.
Şeref hiçbir yerde görünmüyor.
Evet. Görünmüyor, gitmiş.
Galiba gerçekten gitmiş, baksana. Hiçbir yerde yok anneciğim, arka bahçede de yok. Millet korkmadığına göre gerçekten gitmiş olmalı Şeref bu. Defne Zeynep gitmiş.
Mis gibi hava var.
Ay mis gibi gerçekten hava, görüyor musunuz çocuklar? Hadi.